Yulafın faydaları nelerdir? Yulaf zayıflatır mı? Nelere iyi gelir? Mucize besin olarak adlandırılan ve asıl ismi Avena sativa olan yulaf, tahıl türlerinden biridir. Zengin mineral, vitamin, lif içeriğine sahip olan yulaf, verdiği tokluk hissiyle zayıflamak isteyen insanlar tarafından yoğun olarak tüketilir. Un olarak tüketildiği de bilinir. Bunun yanı sıra doğal bir besin maddesi olan yulaf, farklı hastalıklara da iyi gelir. Kalp, kolesterol gibi hastalıklar başta olmak üzere pek çok sağlık sorununa iyi gelen yulaf diyet yapanlara da önerilir. Yulafın içerisindeki yoğun lif oranı sağlıklı bir besin maddesi olarak kilo alımını yavaşlatır ve tokluk hissi verir. Yulafın içerisinde yer alan mineral ve vitaminler kalp rahatsızlıklarını önler. Kötü kolesterolün düşürülmesinde yardımcı olur. Enerji verir, tokluk hissi sağlayarak zayıflamayı sağlar. Kolon kanserindeki risklerin azalmasını sağlar. Zararlı hücrelerin büyümesini engeller. Kabızlık ve kan şekerine iyi gelir. Cilt sağlığı için fayda sağlar. Zayıflatır mı? Yulafın yağ yakmayı da sindirim hızlandırma gibi özellikleri yok. Ancak lif oranı çok yüksek bir besindir. Bu yüzden doyurucu ve tok tutma özelliğine sahiptir. Bu da diyet ve sağlıklı beslenme dönemlerinde fazla yemek yemekten uzak durmanızı sağlar. Özellikle kahvaltıda tüketilen yulaf gün içerisinde size uzun süre tokluk sağlayacaktır. Yulaf unu aynı zamanda un halinde tatlı krizlerini ortadan kaldıracaktır. Yulaf unu aynı zamanda un halinde tatlı krizlerini ortadan kaldıracak, hafif tatlar yapmanıza imkan sağlayacak. Yulaf sağlık için bin bir fayda bulundursa da çölyak hastalığı için korkutucu olabilir. İçinde gluten var korkusuyla bu kişiler yulaftan uzak durabilirler. Ancak saf yulaf ezmesi ya da yulaflar içerisinde gluten barındırmazlar. Çölyak hastaları kullanabilirler. Ancak yulafın saf olduğuna emin olmak gerekir. Nasıl yenir? Diyete yardımcı olan besinlerden birisi de yulaf ezmesidir. Yulaf ezmesinin etkili olabilmesi için yarım su bardağı yulaf ezmesi, yarım su bardağı yağsız sütle karıştırılır ve içerisine bir çorba kaşığı kuru üzümle yarım çay kaşığı tarçın eklenir. Bu şekilde tüketilmesi daha faydalı ve etkili olacaktır. Yulafın hem akşam hem de sabah tüketilmesinde zarar yoktur. Genellikle sabahları tüketilir ancak akşam yatmadan önce de tüketilmesinde bir sakınca yoktur. Yulaf protein yönünden zengin bir besin. Bu yüzden gün içerisinde yenilen sekiz yemek kaşığı yulaf bir gün içerisinde bedenin ihtiyaç duyduğu protein ihtiyacının yüzde on beşini karşılayabilir.
İçeriğindeki bileşenler kas liflerinde yenilerek çalışmasını sağlar. Bu yüzden gün içerisinde en az sekiz yemek kaşığı yulafı gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Yulafın tüketimi kapsamında bilinen ve görülen herhangi bir zararı yok. Bazı kişilerin yulafa hassasiyeti olabilir. Bu kişilerde tüketimden kaynaklanan gaz ve şişkinlik meydana gelebilir. Bu kişilerde de tüketimden kaynaklanan gaz ve şişkinlik meydana gelebilir. Her gün düzenli olarak yulaf tüketimi vücut sağlığına fayda sağlar, enerji verir ve dinçlik kazandırır. Aynı zamanda cilt sağlığına da iyi gelir. Yulafın farklı tüketim şekilleri vardır. Bunlar şunlardır. Yulaf kepeği olarak tüketilebilir. Bu haliyle sindirimi hızlıdır. Smoothie denilen, smoothie denilen içeceklere eklenebilir. Yulaf tanesi pirinç şeklinde tüketilebilir. İrlanda yulafı olarak adlandırılan yulaflarsa kabuğu çıkarıldıktan sonra kesilerek tüketilir. En çok tüketilen çeşidi yulaf ezmesidir. Lapa haline getirilerek meyve ve kuru yemişlerle tüketilir. Yulaf unuysa normal un kullanımının yerine geçer. yüz gram yulafın içerisinde üç yüz elli bir kalori vardır.